Hı hı, hı hı, evet. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ben hala çok şaşkınım zaten. Evet. Yok tabii ciddi, tabii. Hı hı, ciddi. Aa, bir daha ölsem kardeşimi bırakmam.
Yürü, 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 yürü.
Dilek, Dilek ne yapıyorsun?
İçeride istemiyorum, yürü, yürü.
Ne oluyor ya?
Otur şuraya, otur.
Aa, Dilek ne yapıyorsun sen?
Bak şu ellerine.
Aa, bu adamlar kim Dilek? Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kes sesini, zor kullanmak zorunda kalırım ha.
Aa, senin bu saçma sapan şakalarını çekemeyeceğim ama. İşin rengi değişiyor, farkında mısın?
Kes sesini ve beni dinle.
Ne? Delirdin. İyice delirdin. Çıkar şunları. Çıkar.
Çıkarmam.
Çıkar dedim sana.
Çıkarmam.
Bak çıkarmazsan seni kovarım. Bir daha da evime adım atamazsın.
Demirden korksan trene binmem ben. Denizciğim, uzat bakayım kollarını sen.
Ne oldu?
Çünkü insanın bir kolu diğerinden uzunsa eğer kısmeti açık oluyormuş.
Ay ne yapacaksın Dilek teyze?
Teyze demesen keşke ama kusura bakma Denizciğim ya. Benim sana ve Seray'a bir takım sorularım var.
E sor.
Öyle olmazmış. Usulünce sormak zorundayım.
Ne soracaksan doğru düzgün adam gibi sor. Bu kadar prodüksiyona gerek yok yani.
Bu kaçamak tavırlar, bu hemen cevaplayayım da bitsin davranışlar. Çok güzel ya. O zaman ben doğru iş üzerindeyim. Deniz'in kardeşin olduğunu nasıl öğrendin?
Nasıl öğreneceğim? Deniz söyledi.
Ben bir şey söylemedim. Macit Bey söyledi. Ben saklıyordum.
Peki bu? Bu bileklik nereden çıktı?
Deniz verdi. Onun bilekliymiş. Eskiden adı Naz'mış, sonra değiştirmiş.
Bu benim doğum tarihim ama bileklik kimin bilmiyorum.
Peki isim?
Tanımıyorum.
Seray, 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 Seray. Bakalım buna nasıl cevap vereceksin? Az önce Deniz'e sordum. Soyadı Avcı'ymış. Senin soyadınsa bilmeyen yok. Söyler. Ah, işte bak gözünü sola devirdin. Esra söylemişti, şu anda yalan söylüyorsun.
Ya ben ne bir yalan söyleyeceğim. Sol tarafa baktım, gözüme çünkü kirpik girdi. O yüzden sol tarafa bakıyorum.
Biz de yedik.
Ay nereye varmaya çalışıyorsun? Söyler misin lütfen?
Diyorum ki aynı baba ama farklı soyadlı iki kız kardeş.
Veririm elektriği. Çıs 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 çıs.
Ne yapıyorsun sen ya? Deli manyak. Şeytan doldururum. Bırak, bırak şunu elinden.
Tamam, elektrik falan vermem. Ama su dökerim.
Dilek, senin o etlerini lime lime keseceğim. Şuradan bir çıkayım, fena olacaksın sana söyleyeyim.
Ama ben doğruyu söylemiştim.
Ay. Ama çok zevkliymiş. Kusura bakma Denizciğim. Kuruturum ben onları şimdi.
Gitti mi o deli?
Gitmiş.
Bizi ele vermedin değil mi?
Vermedim ama yalan da söylemedim.
Ama zaten o Çiko aklında doğru düzgün bir şey tutamaz.
Aman aklında tutsa da ne olacak ki zaten? Siz boş verin, sıkmayın canınızı.
Yok ben ondan demiyorum. Yani Çiko olur olmadık yanlış şeyler söylemesin diye. Hiç uzun zamandır bu kadar gündemde olduğumu hatırlamıyorum. Hikaye işe yaradı.
Hikaye. Bitti mi şimdi? Herkes inandı mı? Program falan yok yani.
Program o dolu dolu bütün programcılar peşimde. <laughs> Sosyal medyada trend topic bile olmuşum. Senin sayende <laughs> bayağı prim yaptım. Sağ ol.
Bir şey değil. Haklıymışsın sen. Seray tam da söylediğin gibi biriymiş. Harcıyor beni. Lütfen artık gel bak, dayanamıyorum. Gel.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.